Selamünaleyküm arkadaşlar. Esenler Antika Pazarı'ndayız. İkinci el pazarı da diyorlar. Antika da var ağırlıklı. Öyle geziyordum. Ee, sizlerle paylaşayım dedim. Güzel videolara devam. yediden yetmişe herkesin dilediği her şeyi çekiyoruz biliyorsunuz. Kimin ne istek arzusu varsa ikinci el pazarlarında her çeşit ürünleri paylaşıyoruz. İhtiyacı olanlar gelip alsın her zaman diyoruz. Memleketin hali ortada, ekonomi ortada. Bu işin ayıbı yok. Neyse, bir abinin yanına geldik. Abi isim neydi senin? Özcan abi olta satıyor. Güzel olta, spin oltası var. Nasıl bir olta abi bu?
Bu tekne oltası geçiyor.
Ya spin spin ol, şeyde atıyorlar değil mi? Rapala falan. Güzel, ne kadar bunun fiyatı abi? altı yüz az kullanılmış arkadaşlar. Zaten belli, ipi falan da güzel. Şurada bir oltası daha var. Ne abi bu?
Bu da üç metrelik bir olta.
üç metrelik olta. Sen devamlı olta mı satıyorsun abi?
Yok, karışık. Devamlı.
Karışık.
Böyle malzemelerim var.
İsim neydi abi senin? Abinin yeri burada abi. Geziyor. Pazarlarda denk gelirseniz. E, güzel ürünleri var. Kaliteli ürün satmaya gayret ediyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani bu ikinci el pazarında çalışmayan ürünleri de satıyorlar arkadaşlar. Ben kullandım biliyorum. Her, her esnaf için söylemiyorum ama adam çalışıyor çalışmıyor diyenler var. Çalışmayana da çalışıyor diyenler de var. Bilginiz olsun. yüzde elli yüzde elli iyi bilir bir kişiyle gelin. Ama bu abinin oltaları falan güzel, kaliteli. Bugün Esenler'de abi, ihtiyacı olan varsa gelsin alsın. Şu uzun ne kadar abi?
dört yüz liraya veriyorum abi.
Bunu da dört yüz liraya veriyormuş.
Su olduğu için, şurada klipsi arızalı olduğu için yani birebire veriyorum.
He.
Ben makine fiyatına veriyorum.
Evet, bu da arızalı.
Makine fiyatına veriyorum.
Tabii tabii. Eyvallah abi, sağ ol. Tabletler var burada arkadaşlar. Tabletlere de dikkat edin. Çalışıyor diyorlar ama birçoğunun kullanması geçmiş. Yani bak şu anda abi bir tane bakıyor. Çekeyim abi size. Video çekiyorum da çekebilir miyim size? Evet, ilgileniyorsunuz herhalde oltayla.
Evet, balıkçılarla.
Abi bayağı da ben de takip ediyorum. Güzel bir oltaya benziyor. Neyse bu bunları da söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar da e, çok bozuk mal da çıkıyor. Tarihi geçmiş malları da satıyorlar. Her esnaf için demeyeyim yani. Birçoğu güncellemesi olmayan malları güncellemesi var gibi satıyor. Tablet falan alırsanız mutlaka bilir kişiyle gelin. Öyle alın. İyi günler diliyoruz.
Bunların tarihi mi geçmişti?
Çalışıyor mu abi? Bu ne kadar?
dört yüz abi, dört yüz.
dört yüz.
Sony orijinal. Teknoloji, teknoloji.
Evet. Bu abide de teknolojik böyle tabletler falan var.
O da çok güzel abi.
Arkadaşlar.
Dediğim gibi ekonomisi iyi olmayan, şu anda benim de ekonomim iyi değil. Ben de ayıp değil bu arkadaşlar. Geliyorum, ihtiyacım olan şeyleri ikinci el pazarından almak zorunda kalıyorum. Bunlar bizim ayıbımız değil, hükümetin ayıbı yani. Şahsen ben kişisel olarak mağazaları unuttum dört beş yıldır. Belki daha fazla yani. O yüzden seçmen olarak da şu andaki hükümetten razı değilim. Zaten benim videolarımı bilenler bilir. Benim siyasi görüşüm de var. Benim siyasi görüşüm, kendi kişisel görüşüm, sizi bilmem. Ama ben siyasi kişisel görüşümü her zaman her yerde paylaşırım arkadaşlar. Ben öyle bir YouTuber'ım. Yeniden Refah Partisi diyoruz. Mücahit Fatih Erbakan diyoruz. Biliyorsunuz seçmen olarak kendi açımdan kişisel düşüncem memleketin bekası o yoldan geçtiğini düşünüyorum. Diğerlerinin hepsi benim gözümde danışıklı dövüş. Her neyse arkadaşlar, pazara devam. Annem e, yelpaze istemişti. Yelpaze bakalım. Fiyatları öğrenelim. Abi ne kadar yelpazeler?
elli lira.
Vallahi.
Renk de orada bakabilirsin. Asılı olanlar da var.
He, anladım. Annem istedi de bir tane.
Siyahlar orada var.
Tamam. Bu bakayım, geleceğim dönüşte uğrayacağım. Şimdi bir video çekiyorum. YouTube videosu çekiyorum da. Çekeyim seni de.
Çek çek çek.
Geliyorsun devamlı. Arkadaşlar anneye eşe dosta yelpaze almak isterseniz bak burada var Esenler Pazarı'nda. Abi satıyor. Geliyor mu her hafta buraya? Abi de var, çelikler var, böyle rozetler falan var.
Mercanlar, inciler.
İnciler var, her bir şey var yani. Çeşit bol abi de.
Gümüş objeler.
Gümüş objeler de var. Dönüşte alırım büyük ihtimalle. Daha ucuza bulursam oradan alırım, ucuza bulamazsam buradan alırım. Hadi kolay gelsin. İşte arkadaşlar pazarlık sünnet biliyorsunuz yani. Daha uygununu bulursam daha uygununu alacağım. Bulamazsam döneceğim oradan alacağım. Bu işin ayıbı yok. Parası olmayana bir bardak su bile vermiyorlar artık bu memlekette Allah rızası için arkadaşlar. O duruma düşmüşüz yani. Ne bunlar abi?
Ekran.
Şey, telefon.
He.
Bu, bu, bu benim telefon işim var mı?